Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün Migros'tayız. Bakalım Kasım fırsatı olarak bitkilerde neler var. Güzel indirimler var. Bugün Öğretmenler Günü, Öğretmenler Günü'ne özelde güzel bitkiler var. Bakın şu anda Atatürk çiçeğini görüyorsunuz. Böyle güzel bir şekilde sıralamışlar. 79 TL fiyatı. Sağlıklı da görünüyorlar arkadaşlar. Altta hemen mini güller sıralanmış. Gördüğünüz gibi. Bakalım şimdi biraz bakarken kök kısmına, toprak kısmına bakarak alırsanız bitkinizin sağlıklı olma olasılığı tabii ki daha yüksek olur. Bakın şöyle bir yaklaşalım arkadaşlar. Kök kısmına bakalım. Yapraklar gayet güzel, sağlıklı, canlı. Bu şekilde kök ve saksı kısmına bakarak alacak olduğunuz bitkinizi seçebilirsiniz. Hepsi orta boy, sağlıklı bitkiler. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Diğer tarafta da mini orkidelerimiz var. 180 TL'den 129 TL'ye düşmüşler. Böyle minyatür türler biliyorsunuz bunlar. Farklı renkte çiçeklerimiz var şu anda. Bakın şu turunculu benim gözüme çarptı hemen. Bunun da yine alırken kök ve toprak kısmına bakıp, özellikle çiçek kısmına da bakıp alırsanız gayet sağlıklı bitkiler elde edebilirsiniz. Bu indirim fırsatlarından yararlanabilirsiniz. Bakın bunun rengi de çok güzel. Böyle açık toz pembe bir rengi var. Gayet de sağlıklı görünüyorlar. Tam bir masa bitkisi arkadaşlar orkideler. Çok güzel gördüğünüz bunlar da hemen yılbaşı yaklaşıyor zaten. Yılbaşı çiçeklerimizin hepsi üstünde pıtır pıtır tomurcuklarımız var. Bakın bunların hepsi açacak arkadaşlar. Şurada açmış bir tane gördüm. Çok da güzel bir rengi var. Bu şekilde bunları da yine seçebilirsiniz. Fiyatlar bana uygun geldi. 59 TL'de. Bunun fiyatı, üstünde arake palmiyesi var. 169 TL. Bu da yine sağlıklı. Orta boy saksılarda. Saksılar çok küçük değil. Alınıp büyütülebilir. Bakın boyut olarak gerçekten güzeller. Altta tavşan kulaklarımız var. Onun fiyatına bakalım. 69 TL tavşan kulağımız. Hemen diğer tarafa geçelim arkadaşlar. Bakın burada yine kaktüsler var. Yani emin olabilirsiniz, bayağı bitki satıldı. Çünkü raflar boşalmış durumda. Bunlar kauçuk çiçeğimiz. Hemen diğer tarafta bakın bu kısım tamamen boşalmış. Mini sukulentlerimiz var burada. Gayet de güzel görünüyorlar. Orta boy saksıda hediye olarak düşünülebilir. Bakın bunlar da yine tavşan kulaklarımız. Birçok farklı rengi var. Bu gördüğünüz şu anda pembeli, kırmızılı renklerimiz. Yine bunun da alırken tomurcuğa, özellikle kök kısımlarına bakarak alırsanız çok böyle nasıl diyeyim, en azından böceklenmeye ihtimal vermezsiniz arkadaşlar. Yani böcekli bitkileri almamış olursunuz. 69 TL yine bunun da fiyatı. Bakın burada yine büyük bir salon bitkimiz var. Ne var? Neydi bunun adı? Tavşan kulağı değildi. Kız Fil kulağı. Fil kulağı. Yine burada bakın arkadaşlar, yapraklarımız sağlıklı. Kök kısmımız gayet güzel. Saksılarımız dolu dolu ve büyük. Bakın bu da yine başka bir salon bitkisi. Hemen yan tarafta yine bunlar sıralanmış kauçuk bitkimiz var. Hemen burada kesme çiçeklerimiz var. Karanfiller, güller. Bakın arkadaşlar, suyun içine koymuşlar solmaması için. Canlı güller de var. Bunların fiyatları yazmıyor. Aslında böyle minik hediye olarak düşünülebilir. Bunlar da çok güzeller. Süt ağacı var hemen yanında. Fiyatlar bu şekilde arkadaşlar. Bana gayet uygun geldi. Almak isteyenler Migros'lara bakabilirler. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın.